Hazır Ankara'daki 3,5 büyüklüğünde deprem olmuşken sizden bir değerlendirme alabilir miyiz?
Yani bu küçük depremler için biz pek konuşmuyoruz.
Hı hı.
Ankara zaten böyle çok önemli bir deprem bölgemiz değil. Orada yani bir takım faylar var. En büyüğü Eskişehir fayı güneyinde bulunuyor. Bir de doğusunda olan faylar var. Yani bence orası için fazla bir şey söylemeye değmez. Yani herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum.
Pekala. Peki şu an Türkiye'nin genel haritasına baktığınızda, deprem haritasına, tehlikeyi nerede görüyorsunuz ve ne yapmalıyız Türkiye açısından? Hani 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünü de atlattık ama tabii ki hazır olmadığımızı sizler de dile getiriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben şu anda Türkiye'de en önemli sorun olarak deprem bakımından bu Tunceli yöresini biraz daha dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü burada Kuzey Anadolu'nun doğu kesimi Erzincan ile Karlıova arasındaki Yedisu fayı, yani Kuzey Anadolu fayının en doğu kesimi. Burası uzun zamandan beri 1790'lardan beri kırılmadı ve tekerrür periyodu, yani deprem üretme periyodunu doldurdu. Üstelik de 1939-1992 Erzincan depremleri, hatta yani yakın zamanlarda 1900'lerde 71'de Bingöl depremi bu bölgeye enerji transfer etmiş olabilir. Yani buradaki depremi öne çekebilir enerji transferiyle. Şimdi bütün bunlara rağmen bu bölgenin kırılmamış olması, deprem üretmemiş olması bizi doğrusu biraz daha dikkatli olmaya sevk ediyor ve onu ilgili makamlara, özellikle yerel yönetimleri ve halkını elimizden geldiğince uyarmaya çalışıyoruz. Yani Türkiye'de en önemli deprem beklediğiniz yerlerden biri. Bunun yanında böyle yani konuşmalarda geçiyor. İzmir için de benzer şeyler söylüyoruz ama bir zaman tahmininde bulunamıyoruz. İzmir Yarımadası'nın çok faylı olduğunu biliyoruz. Mesela İzmir yöresinde 25 tane canlı fay var. Ve İzmir bu fayların kucağında oturuyor. Yani bu fayların her biri de büyük deprem üretme kapasitesine sahip. Örneğin İzmir fayı Yani gerçekten 7'nin üzerinde deprem üretebilir. Tam İzmir Körfezi'nden geçiyor ve üstelik de zeminin zayıf olduğu yerlerde, oralarda da çok yapı var. Şimdi buna rağmen tabii İzmir'deki bu fayların ayrıntılarını yeterince bilmiyoruz. Yani Yedisu fayı gibi, yani tekerrür periyodunu doldurdu. Her an olabilir demekten uzağız. Çünkü gerçek anlamıyla fayların depremi tekrarlama periyodu nedir bilmiyoruz. Daha uzak da olabilir, yakın da olabilir. Bu konuda ciddi araştırmaların yapılması lazım.
Değil mi?
Ege Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi'ndeki arkadaşlar ciddi olarak bu çalışmaları yapıyorlar. Yani onlar yapıldıkça daha aydınlanacağız. Zaten Türkiye'de kentleri tehdit eden fayların ciddi bir şekilde araştırılması lazım. Yani belediye başkanlarının en önemli işlerinden biri de kendi kentlerini tehdit eden fay sisteminin bütün özelliklerini, enini, boyunu, kapasitesini, derinliğini, tekerrür periyodunu, ne kadar büyük deprem üretme kapasitesinin olup olmadığını ciddi araştırmaları lazım. Çünkü bu ebediyen burada kalacak, ebediyen bu kenti tehdit edecektir. Hiç fayda.
Bununla yaşamayı öğrenmeliyiz, değil mi?
Ama belediye başkanlarının çoğu emin ol kendi kentlerini tehdit eden, deprem bakımından tehdit eden tehlikenin ne olduğunu bilmiyorlar. Fayın özelliklerini bilmiyorlar. Hiç fayı umursamıyorlar. Tamamen onlar deprem hazırlığı derken kentsel dönüşüm gibi bir müteahhitlik projesine dönüştürüyorlar. Böyle yani bir bakıma yani pek de doğru olmayan işler yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bir belediye başkanı atanır atanmaz veya seçilir seçilmez ilk yapacağı iş benim kentimi tehdit eden, deprem bakımından tehdit eden fay sistemi hangisidir? Ne kadar uzaklıktadır? Eni nedir? Boyu nedir? Derinliği nedir? Deprem üretme kapasitesi nedir? Bu depremi üretirse benim kentime ne kadar zarar verir? İlk işi bunları araştırmak, bu konuda önlemler almak olacaktır. Diğer belediyeden sonra gelir. Yani önce insanların can güvenliği önemli.
Evet.
Ben bunu anlamıyorum. Yani bizim belediyelerde maalesef bu alışkanlık yok. Şimdi ben bakanlığa böyle rica ediyorum. Bizim bütün kentlerimizi tehdit eden sistemler, fay sistemleri araştırılsın. Bunu META yapabilir, bunu AFAD yapabilir. Yapabilirse Üniversiteler yapabilir ve bunu belediye başkanlarına mecburen resmen bu bilgileri verelim ve kendi kentlerini depreme hazırlamalarını isteyelim.
Değil mi?
Deprem dirençli kente dönüşümlerini.
Peki. Hocam biraz önce Tunceli'den bahsettiniz. Tunceli'deki fay hattının ne kadar deprem üretebileceğini öngörebilir miyiz ve bu büyüklük ne kadar şiddetli olabilir bölge için?
Tabii. Yani minimum 7.2, 7.4, daha önceki 7.4 civarında bir deprem. Dolayısıyla şimdi tekerrür periyodu doldu. Gerekli stres transferlerini yaptı. Son derece sıkıntılı bir durumda. Nitekim dün de evvelsi gün 5 büyüklüğünde bir deprem de üretti yani.
Hı hı.
Yani bir stresin dolduğunu, biriktiğini biliyoruz. Dolayısıyla oradaki yerel yönetimlerin yani beklemeksizin bu Tunceli deprem dirençli yapacak çalışmaları başlaması lazım. Bunun için belediye ile, valilikle, hükümetle, muhalefetle bizim bu işleri halletmemiz lazım. Başka türlü olması da mümkün değil. Şimdi bir başka yerde hani İzmir'i de söyledik. Mesela Adıyaman ile Hakkari arasındaki o Bitlis, Zagros, Kenet kuşağı, orası da Karlıova'dan başlayıp Ölüdeniz'e kadar yırtılan Doğu Anadolu fayının kırılmasından dolayı önemli bir stres birikimi var buraya. Olmuş olmalı çünkü çok yakın. Birbirlerine neredeyse paralel gidiyorlar. Şimdi bizim bunu düşünüp bu bölgede de ayrıntılı çalışmalar yapıp deprem dirençli kentler için gerekeni yapmamız lazım. Sadece şey değil, yani Hakkari değil, aynı zamanda Bitlis, Siirt, Mardin, yani o bölgedeki bütün kentleri, Diyarbakır, yani bizim dikkat etmemiz gerekir. Bu
Aslında Doğu bölgesi tehlike altında şu an, öyle mi?
yani öyle tehlike altında demek yerine bak bu Bitlis, Zagros dağ kuşağı bir bindirme zonu, bir fay zonu.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ters faylardan oluşmuş. Bu kırılmadı bu zon. 1975'te Lice depremini yaptı bir tek. Dünya kadar da yani bize zarar verdi. Hem insan bakımından hem yani yapı bakımından. Şimdi bu Doğu Anadolu fayı kırıldığı için büyük bir enerji transferi Bitlis, Zagros, Kenet kuşağına yapılmış olabilir. Çünkü Arap levhası 10 metreye varan bir şekilde kuzeye doğru Doğu Anadolu'ya doğru yürüdü, hareket etti. Ve dolayısıyla Bitlis Zagros kuşağı stres bakımından doydu, birikti. Bu Doğu Anadolu kırılımıyla.
Her an olabilir düzeyde mi?
Yani her an olur mu olmaz mı bilmiyorum ama dikkatimizi çeken yer bilimciler olarak bu bölgedeki yerel yönetimler çok daha çalışır, çok daha dikkat eder.
Hı hı. Evet.
Böyle yani deprem dirençli kentler oluşturmaya daha planlı programlı yaklaşıyor olmaları lazım diyoruz.
Evet, aman dikkat diyoruz.
Ve zaten evet,
Peki Ege'deki bu deprem fırtınası ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ege'deki deprem fırtınası ile ilgili zaten Yunanistan gerekli önlemleri aldı.
Hı hı.
Hem iyi önlemler aldılar, yani güzel önlemler aldılar. Bizim Aydın'dan Muğla'ya kadar olan kıyı şeridinde de yani hükümet olsun, yerel yönetimler olsun, valiler, belediye başkanları gerekli önlemleri aldılar. Zaten orada olan depremlerin, yani ben kişisel olarak bizim Anadolu'yu fazla etkileyeceğini, kıyılarımızı zannetmiyorum. Ancak bugünkü durum, yani bu deprem fırtınası daha da evrilir, büyük bir deprem üretmeye kalkarsa ancak o zaman biz etkileniriz.
Nasıl etkileniriz?
Ve o da yani böyle çürük altyapımız ve binamız yıkılır. Ama afet boyutunda olmaz. Yani hiçbir zaman afet boyutunda olmaz. Veyahut da volkanik faaliyet diyelim olur. O zaman belki volkanik faaliyetten dolayı biraz etkileniriz ve hem depremden hem volkanik faaliyetten bir tsunami bizde olabilir. Yani birkaç metreye, 3 metre, 4 metre, belki 4 olmaz, 3 metreye yakın bir tsunami olur. O da düşük kotlardaki, deniz kotlarındaki, kıyılardaki yerlerimizi etkiler. Zaten bunun için gerekli tedbirler alınmış. Yani AFAD olsun, belediyeler olsun, işte Kandilli Rasathanesi olsun gerekli uyarılarda bulunmuşlar. Ben bu tedbirleri yeterli görüyorum. Yani fazla bir şey olacağını da zannetmiyorum. Şimdi zaten burada olan olay şu. Şimdi bir Helen Kıbrıs yayı var Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de. Girit'in güneyinden başlıyor. Bizim Kıbrıs'ın güneyinden geçip Doğu Anadolu fay zonuna birleşen bir dalma batma zonu.
Şimdi bu dalma batma zonunda Afrika levhası Anadolu levhasının altına dalıp tüketiliyor. Aynen Endonezya'da olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi. Şimdi Afrika levhası Anadolu'nun altına dalıp tüketilince eriyor dalan kısım. Eriyen kısım magma halinde yüzeye çıkıyor. Yüzey dediğimizde bugün işte Ege'ye, o Güney Ege'ye, Orta Ege'ye çıkıyor. Deniz altında volkanik faaliyet ve bir de aynı zamanda üstteki levha o dalma batmaya bağlı olarak geriliyor. Kuzey-güney yönünde. Bu gerilim de buralarda fayları oluşturuyor. Normal faylar, doğrultu atımlı faylar. Bu faylar deniz dibinde oluşuyor şu anda. Pek büyük faylar değil. Onun için böyle irili ufaklı küçük depremler oluşturuyorlar. Ve fırtına şeklinde biz ona deprem fırtınası diyoruz. Bu şekilde devam edecektir. Yani burada bir magmatik yay oluşuyor. Yani dalma batmaya bağlı olarak genellikle üzerleyen levha üzerinde, Anadolu levhası üzerinde magmatik yay oluşur. İşte bu magmatik yay oluşuyor, gelişiyor. Bu da doğaldır ki böyle depremlere ve volkanizmaya neden oluyor.
Peki.
Şimdi bu aşamasında çok büyük bir tehlike arz ettiğini düşünmüyorum.
Tam da onu soracaktım. Yani bir patlama olacak mı? İhtimali nedir?
Yani bizim için bir tehlike olacağını düşünmüyorum. Öyle patlamaya varacağını da sanmıyorum. Çünkü yani orada mevcut volkanlar var ama onların böyle patlamaya hazır bir şekilde bir şey göstermiyor. İşaretleri göstermiyor.
Reaksiyon göstermiyor yani.
Dolayısıyla belki de öyle büyük patlamalar olmayacak ama denizaltı volkanizması, volkanları ve o magmatik yay gelişmeye, büyümeye devam edecektir. Onun emareleridir bu diye düşünüyorum.
Aslında olması beklenen bir şeydi anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Yani tabii, yani Afrika kıtası Anadolu'nun altına daldığı zaman genellikle bir levha diğerinin altına dalınca üstte kalan levhanın üzerinde magmatik bir yay gelişir, bir gerilme olur. Gerilme. Bu gerilmeye bağlı olarak da fay sistemleri gelişir. Özellikle normal faylar. İşte bu normal faylar da ilk başlangıçta evrelerinde böyle küçük küçük depremler oluşturur. Bu ne zamanki magmatik yay çok belirgin büyük hale gelir, o zaman daha büyük depremlere doğru evrilir. Ben bu aşamada bunun olacağını düşünmüyorum.
Pekala. Naci Hocam, ekleyeceğiniz bir şey varsa alabiliriz.
Yani ekleyeceğim şu bütün milletime duyuruyorum yani. Şimdi bizim ülkemiz bir deprem ülkesi.
Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir zamanda büyük bir deprem olabilir. Bu deprem olduğu zaman biz can ve mal kaybına uğruyoruz.
Evet.
İnsanlarımız depremde ölmesin diyoruz. Dolayısıyla deprem nerede, ne zaman olur diye bunu hiç düşünmeyelim. Bu depremler 14 milyon seneden beri oluyor, milyonlarca sene devam edecek. Her depremde de binlerce, on binlerce, elli binlerce, yüzlerce insan toprağa veremeyeceğimize göre gelin bu ülkedeki bütün yerleşim alanlarını deprem dirençli yapalım.
Peki.
Kentler deprem dirençli yapmanın nasıl olduğunu biliyoruz. Dünyada bunun örnekleri var. Artık zamanı geldi. Hükümetiyle, yerel yönetimiyle, muhalefetiyle bu işi başaralım. İnsanımız ölmesin.
Profesör Doktor Naci Görür, çok teşekkür ederiz. Evet, kendisiyle konuştuk.
Ben teşekkür
Naci hocamızla birlikte deprem alanında biliyorsunuz kendi ismi zaten son derece önemli ve bizlere şehir verdi değerli izleyenler. Tunceli, İzmir, Adıyaman, Diyarbakır, Bitlis, Mardin bu noktalarda önemli bir deprem olabileceğinden bahsetti ama özellikle Tunceli ve İzmir'den özenle bahsetti. 7'nin üzerinde bir deprem olma riskinden bahsetti Profesör Doktor Naci Görür. Böylece hayatın içindenin sonuna geldik. Yarın